Rusya-Ukrayna Savaşı'nın modern savaş teknolojilerine kattığı önemli bir unsur kamikaze dronlar, sürü drone konseptleri. İşte Türk savunma sanayi her çözümde olduğu gibi bu teknolojiye de oldukça fazla çözümleri var ki işte en önemlilerinden bir tanesi de sesle komuta edilebilen yapay zeka destekli bir drone teknolojisi ki Türkiye'de ilk kez yapılıyor. İşte bu teknolojiyi konuşacağız. Fatih Irım bize bu teknolojiyi anlatacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Buyurun.
Efendim öncelikle bu sistem nedir? Neden sesle komuta edilebilen bir drone'a ihtiyaç duyuldu? Sizden duymak isteriz.
Tabii ki. Ee, geliştirdiğimiz sistem e, sahada görev yapan personellerin hayatlarını kolaylaştırmak e, ve karar alma süreçlerini hızlandırmak üzere e, tasarladığımız bir e, otonom sistem. E, bu sistemin amacı e, hem dronlar hem de diğer insansız araçlar için e, karmaşık e, kontrol arayüzlerine ihtiyaç duymadan operatörlerin e, bu sistemleri hem tekil olarak hem de sürü sistemler olarak e, komuta ve kontrol edebilmesini sağlamak.
Yapay zeka destekli diyoruz. Tabii yapay zekanın bu sisteme getirdiği avantajlar da var. Galiba bunlardan bir tanesi de programlanabilir. Daha öncesinden bu sisteme bir görev tanımı yapabilmek. Doğru mudur efendim?
Evet, e, burada geliştirdiğimiz sistemle hem e, önceden tanımlanmış e, görevlerin e, tek bir komutla e, icrası mümkün, hem de anlık olarak e, operasyonel sahada ihtiyaç duyulduğu anda farklı görevlerin tamamen doğal dilde e, komutlar verilerek e, bu sistemlere aktarılması. E, dolayısıyla burada e, sahadaki e, personel e, farklı teçhizatlar taşımasına gerek kalmadan, farklı tablet, bilgisayar gibi aparatlara gerek kalmadan tamamen e, mobil bir cihaz üzerinden e, doğal dilde konuşarak bu sistemlere yapmaları gereken görevleri tanımlayabilmekte ve e, bu görevler icra edilirken de sistemden gelen geri beslemeleri yine doğal dilde ve görüntü olarak e, alabilmekte.
Peki bir örneği de görmek isteriz. Drone'a bir komut vermenizi isteyeceğim. Onun ya bir kalkış yapmasını ya da operasyonel bir faaliyet yapmasını isteyeceğim.
Tabii.
Şimdi sizin bunu bize göstermenizi istiyoruz.
E, şu anda görmüş olduğunuz cihaz e, dronlara bağlı. E, ben bu e, cihaz üzerinden verdiğim tüm komutları e, dronlar icra edebilmekte. Örnek olarak şimdi dronlardan bir tanesinin kalkması için, kalkış yapması için ben buradan sesli komut vereceğim. E, drone üç kalkış yap.
Evet, şu anda Drone üçü kameraman arkadaşım Furkan Aydın evet komutu aldı ve şu anda Drone üç kalkış yapmak üzere hazırlandı ve kalkışını gerçekleştirdi. Bir başka komut verebilir miyiz Fatih Bey? Bir başka komut daha verebilirsek.
Tabii ki. E, şu anda önümüzdeki saha e, bu drone için operasyon sahası olarak tanımlanmış durumda. Ben bu drone'a e, bu sahayı tarayarak şüpheli bir nesne bulması durumunda bana alarm vermesi için ikinci bir komut veriyorum. E, drone üç sahayı tara ve şüpheli bir nesne bulduğunda bana alarm ver.
Evet, drone üç şu anda sahada bir keşif gözetleme görevine çıkıyor. Evet, yükseliyor gökyüzüne doğru ve sahadaki verilen sesli komutla beraber işte o tehdidi algılamak için, kendisine tanımlanan görevi yapmak için ilerliyor. Tabii Fatih Bey, şunu da sormak isterim. Şu anda drone'da, yani insansız hava aracı aslında bir drone uygulanıyor. Bu insansız kara araçları için de uygulanabilecek bir teknoloji midir?
Tamamen e, portatif e, ve her türlü platforma uyarlanabilir bir teknoloji. E, dronlar üzerinde testler, denemeler yapmamız en kolay e, olduğu için biz bütün sistemi dronlar üzerinde geliştirdik. Fakat şu anda insansız hava araçları, insansız kara araçları, hatta insansız deniz araçları üzerine bu sistemler uyarlanabilir. Bunun yanı sıra e, insansız olarak konsepte şu anda çok fazla olmayan silah sistemlerini de insansız hale getirmek üzere de e, oldukça ilerlemiş bulunuyoruz. E, insansız silah sistemleri, her türlü silah sisteminin insansız hale getirilmesi de bu teknolojiyle mümkün.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için. İşte sesli komutla komuta edilebilen bir yapay zeka destekli drone'u gördük. Bu teknoloji Fatih Bey'in de belirttiği gibi hem insansız kara araçlarına hem de insansız deniz araçlarına ve farklı silah sistemlerine de entegre edilebilecek Türk savunma sanayinin geliştirdiği önemli bir yazılım diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.